Bir sürprizim var.
Ağzını açtın mı sen?
Ha çek çek abisi çek.
Ben ben ondan gizlice sırları aldım.
Ay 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 ay.
Hangi rengi beğendiğini, gi- neyi
Aa.
Ay geç.
sevdiğini gizlice öğrendim Arya'dan bir bak bak.
Heh. Ay açarken heyecana bak heyecana. Ay çok severim açmayı. Heh. Hadi bakalım.
Acaba ne aldı?
Ay acaba ne var içinde biz de merak ettik. Heh.
Galiba oyuncak.
Hep birlikte sevinelim.
Galiba.
Barbie.
Ay.
Ne?
Oo.
Allah!
Oo, çok güzelmiş.
Ay ne kadar
Oley! Alkış.
Eh, Saçları
Alkış, alkış.
Şöyle bir tut çevir bakalım biz görelim biraz. Ay ay ne kadar güzelmiş.
Ay çok güzelmiş Arya.
Ay.
Beğendin mi?
Ali Can'a ay
En uzun saçlısından.
Abini teşekkür ettin mi?
Evet.
kıyafetleri de bak yedek
Hadi bir de öp
En uzun
kıyafet.
abini. Bir de öp abini.
saçlısından.
Ay yedek kıyafetleri de var.
Teşekkür et abine.
Teşekkür ederim.
Ay bir hatırası olsun bak. Ay canım benim.
Darısı Alican'a vallahi böyle bir inşallah kızı olur.
Ay, İnşallah inşallah. İnşallah inşallah.
Müthiş baba olur Alican söyleyeyim yani.
O zaman o zaman bak Arya da Arya da şeyi ablası olur.
Alican'ı göstersene Özge'ye. Özge'ye göster gene büyüttüm çocuğu görsün.
Teşekkür ederim.
Ay.
Çap çap çap.
Arya da hadi öp Ali Can abisi öpsün.
Ben gel bir öpelim seni.
Hadi, hadi,
Teb- tebrik
Hadi bir
Hadi bir
edelim sonra
öpsün.
de resim çektirelim.
açarız.
Hadi biz de tebrik edelim biraz.
Resim resim.
Oh.
Oh, oh.
Oh oh. Gel.
Hadi burada resim de
Hadi.
Gel canım canım.
çektirelim güzelcecik.
Bir tane.
Oh,
Bak
Bir tane.
oh.
hepimiz şöyle resim çektirelim.
Oo, nice yıllar olsun inşallah.
Babaanne.
Arya'cığım gel bir de ben de yapayım.
Seneye inşallah yine kutlarız.
Babaanne.
Ya doğum günün kutlu olsun nice
Tamam mı?
Hadi babaanne.
yılların güzel güzel günlerin olsun oldu mu kuzucuğum?
Ay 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 Ağustos çocuğu. Evet.
Öpüyorum seni.
Canım benim.
Ay bak abi de seni ne güzel şeyler
Eh.
Her şeyin en güzeline
almış anne.
Ya.
Ne
layık Arya.
Baba da öpsün mü seni?
tatlı abisi var
Baba da
Babayı da öp,
benim.
gel.
babayı da öp.
Gerçekten.
Oh.
Arya gerçekten,
Nice yıllara.
Hep beraber açalım oyuncağımı.
gerçekten çok güzel yetişmiş bir çocuk.
Evet, hep beraber, hep beraber açalım.
Gerçekten. Çok tatlı, çok akıllı, güzel, tatlı.
Ben sordum en uzun saç.